Evet, bakalım sizlerle birlikte You Tek Şampiyon oynayacağız ve ben hala şu adaya geçemem. Abi videodan önce de bunu yaşıyorum. Geçilmiyor ki, bozuk bu ada. Ya hile chat'e fly me yazıp mı geçiyor bunu da. Chat'te zaten Ruslar dolu. Abi İngiliz olsaydı bir şey anlarım da. Ruslar dolu. Hiçbir şey anlamıyorum. Belki bir söylüyordur şu adaya nasıl geçeceğimizi. Hiçbir şey anlamıyorum. Kim ne diyorsun? Güzel, hiçbir şey anlamadan yoluma devam ediyorum şu anda. Bakalım inşallah bir şekilde geçeceğim şu anda ya da çok oldum da. Teleport, teleport. Adjust menü. Adjust menü. Menü nerede? Menü yok ki. Liberty adası bu ada. Adam nasıl geçiyor? Hayda. Bu nasıl geçiyor? Geçenler. Ama anne yaşamıyorum ya. Abi Advanced Egg'den bir şey mi yapmak lazım? Açacağım Advanced. Açıyorum. Pinot, okey, Pinot, okey. Okey, Pinot. Dövüşler dolu abi. Yani İngiliz söyleme. Abi. Ne geldi? Ya Penot. Git Penot. Bırak peşimi Penot. İstemeyeyim Penot seni istemeyeyim ya. Ben Sabina söylesem nasıl geçeceğim? Abi. Hadi Peanut gelmesin. Tomatoes. Puyometos. Puyolayın metodu. Metotların puyosu. Geliyorum. Ben de şöyle Legendary falan epic falan sanıyorum ya. Güzel. Abi kötü. Hadi tamam yere çıkaydım yetmiyor mu? Geçebilir miyim bu arada ya? Ya tamam şu DJ Zabina. Bittiniz oğlum. Easy win alacağım. Artık abi şu bölgeye geçebilir miyim? Bir geçemedim şu bölgeye. Açın beni. Girmek istiyorum ben bu bölgeye. Abi nasıl geçeceğiz?
Ben de bilmiyorum. Ay ne yapsam, çıkayım mı yapsam ya? Yapacağım Pinions bak adam ol he. Limited Pumpet. Oy o injection tinction giving zone gelmiş. Soru işareti, soru işareti, soru işareti gelmiş. Yeni pet gelmiş. 7 tane yeni pet. Bir tane egg gelmiş. Yeni egg ne yapayım ben? Yeni egg. Tamam, açıl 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 hadi loading hadi tamam tamam loading yani loading rendim artık oyuncu. Aslında bazen Spike User şey geldi. Ay Spike Tipping User Seyit geldi de mobilde ciga ciga çok güzel çalışıyor ama öyle şeyde çalışmıyor, bilgisayarda biraz kötü. Şey arkadaşlar onun adını gene unuttum ki ben. Ha, hatırladım. Esas şey no 7000 no 7000 ve yani hani ben de unuttum ya ben. Ya hatırlamaya çalışıyorum. Ben ne dediğimi de unuttum. Ben ne diyorum ya? Ha, gelmiş şu an. Bu benim ne dediğimiz. Ben daha kahvaltıda ne yediğimi unuttum. Evet. Yoksa bir şey almayacağım abi. Sonunda klik. Şu adresini açtım. 25 mal milyon mu abi? O milyon değil değil mi? Bu ne abi? Oha bu kırılana kadar. Oha bu kırılana kadar. İp atayım mı abi? 100 ne? Ne? Sadece 100 mi vereceğim abi? Ya ben bu adadayım. Ne gibi? 300 mi? Şurada. Şurada. Ben yapabiliyor mu? İnşallah bunu keseceğim klasik bilgisayar. Lik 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 alımı yaşam ya. Ben you shop'e. Ben bir tıkı ne yapıyoruz? Box bir teleport, pet shop luck, pet a coop, fast Merge, fast, yibet bu sana 5 mi? Ne 5 mi? Ne? 5 pahalı değil mi abi? 5 çok değil mi abi? 5 yani. Koskoca 5 yani. 5 5 yani. Pahalı değil mi abi yani? 400. Bir dakika. Bir de 5 gibi çok kasayım da ben.
Gel, kellen, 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 kellen. YouTube butonlarına ya yumruk, YouTube butonlarına vuruyorum, kıyıyorum, parçalıyorum böyle. Seni parçalamaya geldim dostum. Hakkını helal et. Parçalanmıyorum ben. Parçalan, parçalan, parçalan. İnat ettim parçalamayı. Beş, beş, tokenim oldu, beş, beş oldu. Tokenim oldu, beş, beş oldu, beş tokenim oldu. Upgrade dedim, 50 istiyor. Yok. Ne oldu ya? Hiç tuttu. 4000 view istediğini önce 4000 4000 4000 çok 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 ucuz. Bugünkü videomuz bu kadardı.